Evet, herkese selamlar. 11 Eylül Pazar bülteniyle sizlerle birlikteyim. Biraz erken çekiyorum pazar videosunu çünkü biliyorsunuz cumartesi gün boyu maçları takip edip izlemekle geçebiliyor zamanımız ve daha yorgun bir şekilde karşınıza çıkmak istemedim ya da pazar sabahına bırakmak istemedim. Bazen bunu da yapıyoruz. O yüzden ele aldığımız, değerlendirdiğimiz 6 maç üzerinde videoda daha doğrusu sizlere anlatabileceğimiz 6 maç üzerinde duracağız. Bunlarla ilgili yorum ve analizler yapacağım. Tabii göze batan çok böyle gel beni oyna diyen maçlar da var. Bunları da söyleyeceğim ama ben almaya gerek duymadım. Zaten dünya kamuoyu tarafından değerlendirilebilecek potansiyel taraf ya da üst maçları var. Ben tabii yine izleyebileceğimiz, takip edeceğimiz, yine bildiğimiz, takip ettiğimiz takımlar üzerine durmaya çalıştım. Bu arada ekranda da gördüğünüz gibi 1000 TL nasıl değerlendiririm? Yeni bir çalışmamız var. Ama yine şöyle bülten başında unutmayalım. Beğenileri bir hatırlatalım. Bu videomuza da güzel şöyle bir desteğinizi bekliyorum. Sağ olun, var olun. Kemik tayfamız her zaman yanımızda zaten, bunları biliyoruz. Yine yeni gelen birçok dostumuza da hoş geldiniz diyorum. Şimdi sezon başında yapmak istediğim, aslında duyurusunu da yaptığım videolarda bir çalışmamız vardı. 1000 TL'yi nasıl değerlendiririm diye. Yine katıl grupları üzerinde böyle bir çalışmaya gideceğiz. Yani bu sembolik olarak 1000 TL. Aslında kasa yönetimi şu değildir. Bak bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Biz biraz bunu yanlış anlıyoruz. İşte bu maçı 300 bas, bu maça 500 bas, bu maça 1000 bas, sen 2000 bas, bu değildir. Herkesin zaten kasası kendisinedir. Bu bir. Herkesin bütçesi de kendisinedir. Burada asgari ücret aylık kazanan da var. Aylık geliri 50 bin 100 bin olan da var. Bunları net bir şekilde biliyorum. Fakat ben sembolik olarak 1000 lira baz alacağım. Özellikle geniş bültenlerde günlük 1000 lirayla başlayıp bunu bazen canlı maçla, bazen tek maçla gün boyu ilerleyerek oturacağız ekran karşısına, televizyon karşısına maçları izleyerek, takip ederek, aslında her zaman yaptığım gibi ama bu sefer katıl gruplarında yeni bir çalışma olacak bu. Bunu belki 1000'i 1500 yapar bırakırız, belki 1000'i 3000 yapar bırakırız ya da eksiye düşeriz. Çok fazla maçlar gel ben oyna demiyorsa ya da çok fazla hırs yapmamak adına kazancımızı ya da kasamızı eritmemek adına da düşürebiliriz ya da o gün oynamayabiliriz gibi. Totalinde ay bazlı düşüneceğiz ama bunu o gün 500 kazandık, 1000 kazandık, işte ertesi gün 300-500 kaybettik, kasam eridi değil. Ay sonunda da bunu günlük olarak artılarını tutarak devam edeceğiz. Ama 1000 kasamız 2000 oldu, ertesi gün 2000'le başlıyoruz değil bak. Her güne 1000 lirayla başlayacağız. Zaten ekstra tek maç misli ya da kombinlerimiz olacak. Bunlara isteyen 3000 oynar, 5000 oynar. Yani bunlar zaten ben pazar günü buna başladıkça dostlarımız da daha net bir şekilde anlayabilecekler ne yapmak istediğim. Hem eğlenceli olacak, hem güzel olacak, hem de biraz daha beklentiler yönünde olacak. Bunu bizlerden çok fazla isteyen, katıl gruplarına gelip çok fazla isteyen dostumuz vardı. Tüm paketlerde yer alan 400-500 dostumuzdan zaten böyle beklentileri alıyorduk. Artık cevap verebilmek adına yeni bir çalışmayı pazar gününden itibaren başlatacağımı söyleyebilirim. Dileyenler aramıza katılabilir. Kaybetme ihtimali göze alanlar Gelsinler. Bunu özellikle vurguluyorum. Bakın arkadaşlar, ben burada 3 yıldır bu platformdayım ve burada 100'den fazla dostum var. Arkadaş demiyorum yani, dostum var. Benim mesajlaştığım, özel olarak konuştuğum, bayramlaştığım falan bu kanal aracılığıyla tanıştım. Onlar da benim öneri ve tavsiyelerimle yeri geliyor kupon yapıyorlar. Sürekli katıl grubumdalar. Ama burada kaybedersek beraber kaybediyoruz. Kazanırsak beraber kazanıyoruz. Bu bilinçle gelmenizi istiyorum. Totalinde önemli ölçüde hemen hemen tüm zamanlarda artıda bitirdiğimi söyleyebilirim. Ama kaçan penaltının, görülen kırmızı kartın, boş kaleye atılamayan gollerin sorumlusu hiçbir zaman ben olmayacağım ya da siz olmayacaksınız. Futbol bu yüzden zevkli. Bu videolar da bu yüzden izleniyor zaten. Biz de bu yüzden tüm takımların haberlerini okuyoruz, bilgiler alıyoruz, sakatlığı, cezalığı, her şeyi çıkarıp ki bu bir kuponun kazanma şansı %30'sa 40'sa bunu %70-80 nasıl yapabilirizin peşindeyiz. %100'ü garantisi keşke olsaydı. Çok güzel olurdu, çalışmazdık mesela. Geçelim artık maçlarımıza. Bunu söyledik. Hoş geldiniz diyorum bu arada. Tekrardan ve şöyle programımıza baktığımızda hangi maçlar üzerinde durmuşuz hemen göz atalım. Şimdi dediğim gibi ben maçları çıkardım. Video sonuna doğru, sonunda da genel bir değerlendirme, ekstra maçları değerlendireceğim. Çok göze batan maçları o şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi İtalya'dan bir maç aldım. Lecce Monza maçıyla başlıyorum. Oranlar riskli gözüküyor. Taraf bahisine bakarsan 2.02, 2.80, 2'den fazla oran verilmiş. Her ihtimale açık gibi duruyor. Lecce maçlarını izleyen ya da takip eden dostlarımız olduysa belki şunu görmüşlerdir. Bir fikstür şanssızlığı var mıydı? Hani bu takım şu anda 5 maçta 2 puan aldı ama bakın Torino deplasmanına gitti. Napoli deplasmanına gitti. Empoli karşısında belki bir galibiyet beklerdin onlardan. 1-1 berabere kaldılar. Sassuolo deplasmanına gitti. Inter'le oynadı. İlk 5 hafta bu. Aynı şekilde aslında Monza'yı da söyleyebiliriz. Atalanta, Roma, Udinese, Napoli ve Torino maçlarıyla lige başladılar. Yani kolay sayılmayacak bir fikstürden çıktılar. Bu yüzden maç hani şöyle bir şey. Ortada gibi dursa da ben Lecce'nin Napoli karşısında oyunu beğenmiştim. Torino deplasmanında fena durmadılar. Empoli karşısında geç özetine baktım. Çok net sonuçlar çıkaramadım. Inter karşısında da izledim. Yani bu takım iç sahada bundan böyle iş yapabilecek, galip gelebilecek, kendi bünyesindeki ya da kendinden alt takımları yenebilecek bir güçte olduğunu söyleyebilirim. Monza maçıyla da onlardan bir galibiyet bekliyorum. Burada beni ama bunları söylerken oran cezbetti, bunu belirteyim. 2'den fazla oranıyla idealleştirirsin, 1-0 çift alırsın, 1.20'den fazla oranı var. Ama burada bir Lecce galibiyeti deneyebiliriz diye düşünüyorum. Güzel de oran açmışlar. Dileyenler kuponlarını da alabilirler. Şimdi Fransa Lig 1'den Rennes Auxerre maçıyla devam edeceğiz. Ya Rennes, ben size sezon başında anlatmıştım bu takımı birkaç kez. Paris'ten sonra Marsilya, Monaco ve Rennes'de En iddialı kadroları kuran ya da beklentiler yönünde ilk 4'te olmasını beklediğimiz takımlar. Hani bakıyoruz kimler geldi kimler gitti, kadro kalitesine her şeyi göz önünde bulunduruyoruz. Rennes sürprizle başladı bana göre. Hani performansından daha düşük gittiler. Mesela bir Lens maçından beraberlik alabilirler. Troyes'u yenebilirler deplasmanda gibi. Ama totaline gelelim. Avrupa Ligi maçında Larnaka'ya geçtiler. Bunu çok göz önünde bulundurmuyorum. Yani o yenebilecek zaten onları bir takım. Artık onlardan da iç sahada hata yapmamalarını bekleyebiliriz. Auxerre evet hani henüz daha böyle elimizde çok önemli veriler yok, bir şey yok ama burası Fransa Lig 1'dir. Her takım birbirinin deplasmanda iç sahada bazen sürprizler yapar, yenebilir. Ben burada oran risk açısından söyleyeceğim. Rennes'den galibiyet bekliyorum kendisi aslında. 1.26 ev sahibine oran açılmış ama bunu yükseltip 1.5 üstünde birleri güzel mesela 1.40'tan fazla 2.5 üstünde biri hatta potansiyel Auxerre'inde mesela 3-1 gibi falan bir skor tahminim var. O yüzden bu maçın da bana yeter diye maç sonu bir alıp geçebilir. Rennes'in en az 2 gol atarak galip gelebileceğini düşünüyorum. Auxerre'de cevap verirse 2.5 üstünde 1 gibi tercihler, 1.5 üstünde 1 bana yeter diyenler alabilirler. En idealde zaten maç sonu 1 olacak. Rennes'in ben tekrar vurgulamak gerekirse bu ligde hala ilk 3'te olabileceğini bile sezon genelinde düşünüyorum. Bakalım artık neler yaşayacağız ya da neler olacak. Şimdi teşekkürler Norveç diye de kapağı yazdık. Neden yazdık? Çok güzel gittik Norveç'ten. Çok güzel kazançlar elde ettik. Bunun sebebi de istatistiklere bakıp bu bununla oynamış yener, bu bununla oynamış kaybeder falan değildi. Her maçı izlediğim, takip ettiğim takımlar doğrultusunda değerlendirdim. Mesela Valerenga küme düşme potasındaydı, hatırlıyor musunuz? Ben alır, kazanır, seri galibiyetlerle devam eder dediğimde o sıra hep mağlup oluyordu. Lig başını hatırlayanlar varsa. İşte ya da ne bileyim Jer maçlarını. İşte yedikçe düşecek, oyundan kopacak falan dedim. Kristiansund gol atıyor, bunu koruyamıyor falan deyip birçok kez gol bahisleri üzerinden değerlendirmeler yaptığım, önerdiğim bir takım. Viking'in düşüşü, o yine ilk ikideyken bu takım bu oyununa gitmez. Bunlar şansa bala gol atıyorlar ya da kazanıyorlar. Göreceksiniz haftalar ilerledikçe Viking düşecektir atlara dediğim bir takım şu anda da ilk ikideydi bunları yorumlarken görüyorsunuz Viking'in de halini. Her neyse totale gelelim. Hep böyle dedik diye her maç gelmeyecek ama yorumlayalım. Ya şöyle bakıyorsun işte Jermol'de buna ne der gideceksin? Maç sonu 2 der, goller der. Evet yani öyle diyeceğim ama oran arayacağım burada. Yani potansiyel kazım mesela bültende sadece Jermol'de maçı olsaydı video çekmezdim ben. Çünkü herkes ne yapacaktı? Molde'nin handikaplarını 2.5 üstlerine 3.5 üstlerine neyse onları alacaktı bu maçın. Ama size belki 150 maç arasından görmemişsinizdir. Ama kazanma ihtimali de olabilir. Bize kazandırabilir. Oran risk atabilir diye bu maçı bültende gördüğümden dolayı o sebepten sunmak istedim. Yani klasik herkesin de aslında düşünebileceği tarzda düşünüyorum. Fakat şöyle bir şeyim olacak mesela ekstradan. İlk yarıdaki 1.5 gol üstüne açılan oran 1.80 bandında. Güzel mi? Riske değer mi?
Bence denenebilir. Yani bu maçın zaten totalinde Molde'nin gollerini bekliyorum. Mesela en az 3 gol bekliyorum bu maçta Molde'den ama ilk yarıdaki 1.5 gol üstü güzel. Daha ideale çekerim bunu. Ne alırım? İlk yarıdan Molde galibiyeti denerim. Oran 1.45. Riske değer mi? Evet değebilir. Bekliyorum da bunu. Ha, yurt dışında 1.30'dur. Maç sonu 2'ye veriyordur. Alır geçerim, kuponlarıma yazarım. 2.5 üstü de çok muhtemel ama oran aşmamış. 1.19'dan 1.20'den bir maçta 3 gol bekleyeceksem hiç gerek yok. Bunun yerine bir maçın ilk yarısındaki bir gol alır geçerim. 3 golü bekleyeceğime bir golü beklerim. Olur ya da olmaz. Ya zaten potansiyel skor tahmini nedir? Jerv 0, Molde 4, Jerv 1, Molde 3 falan. Yani bu maçtan öyle beklentiler var. Ben de sizlere bunu göstermek istedim. İdeal kuponuma ilk yarı 2 alabilirim. Biraz daha risk attırırsam ilk yarı 1.5 üst ya da maç sonu 3.5 üst denemeleri gayet güzel duruyor. Şimdi Kristiansund Vålerenga maçıyla ilerleyelim. İşte Norveç Ligi'nden bir maç daha Vålerenga'yı aldık, götürdük, yukarılara taşıdık, değerlendirdik. Baya baya bize güzel kazandırdı. Teşekkür ederiz. Sanırım kaybettirme vakti geldi mi? Bakacağız bu hafta artık bir. Ama yine yorumlayacağım. Şu şekilde yorumlayacağım bu sefer. Oynadığı futbolun hakkını alamamış. Son sırayı belki hak etmemiş. Belki teknik direktörün ya da işte kondisyonerlerin sıkıntısını çeken bir takım Kristiansund. Ama son 2 haftada galip geldiler. Böyle bir çıkış bekliyor muydum? Evet bekliyordum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. İlk golü atarlar maçlarda genelde böyle ya. Çok iyi başlıyorlar. Çok güzel ile ilk 45 dakika takır takır. Hangi bir sürü maçı 1-0 öne geçip dönen maçları, 2-0 öne geçip dönen maçları o kadar fazla ki. Hani buna şanssızlık demiyorum. Bu bir maçta olur, iki maçta olur da 3-4 maçta olmaya başlamışsa böyle burada bir beceriksizlik vardır, yanlış yönetilme vardır ya da sıkıntılar vardır. Herhalde bunları haftalar ilerledikçe biraz daha düzenlediler. Çok böyle yakından Kristiansund haberleri almadım. Onu net söyleyeyim ama alınan skorlara ve oynanan futbola görürsen bunları biraz daha düzenlemiş gibi gözüküyorlar. Ben burada ne alacağım? Bu maçın 2.5 üstüne gitmesi çok normal. İki takım birbirine gol atması, karşı gol vara gitmesi çok muhtemel duruyor. Yani en idealinden yorumlayacak olursak 2.5 üst derim 1.42, var derim 1.39. Hangisi derseniz bazı arkadaşlar hani ben şunu yapmıyorum şimdi ertesi gün geldiğimizde var demiştik güzel geldi. O gelmezse 2.5 üst demiştik. Bak böyle de kazandık. 2 ya sonuçta bir en idealini söylüyorum size mesela 2.5 üst alırım. Dener miyim? Denerim. Çünkü Vålerenga'yı tek başına 3 gol atabilir buna. Kristiansund da maç kendine en az 2 gol bulabilir. Böyle bir maç bekliyorum. Böyle olmazsa bile pozisyonlu maç bekliyorum. Zaten 2.5 üstte yorumladığım maçları 3 gol olur diye yorumlamıyorum bunu. Bu maçta çok pozisyon beklentisi var. O yüzden en az 3 gol olur. En az 2.5 üstte risk atabiliriz diye. Sen risk arttırırsın 3.5 üst. Olmadı 4.5 üst. Yetmedi 5.5 üst. Fantezi arıyorsun 6.5 üst. Her neyse geç. 2.5 üst ve var muhtemeldir. Farklı daha yüksek sistem kuponumu alırım. Ne denerim dersen 2.5 üstünde 2 mesela. 2.50 oran var.
Belki atarım sistem kuponuma, tekli değerlendirebileceğim, daha düşük mislerle oynayabileceğim kuponlarıma gibi seçeneklerle bu maçı alabilirim. Çünkü Vålerenga'dan totalinde galibiyet bekliyorum ama mutlaka Kristiansund girebileceği en az 5-6 net pozisyon olacaktır maçta. Gol etme ihtimali de yüksektir. Son karar 2.5 üsttür bu maç bünyesinde. Şimdi Süper Lig'den Kasımpaşa Galatasaray. Yani öyle bir Galatasaray ki değil mi? Çok heyecanlandırdı yapılan transferler. İşte Matas olsun en son gelen Icardi'si anlatmaya gerek yok. Herkes iyi kötü biliyor bunları. Mertens'in artık ilk 11'lerde başlaması, 10 kişi kalmasına rağmen ilk yarıda oyunu boş ver, ikinci yarıda yapılan o baskı. Yani kadronun hakkı haftalar ilerledikçe Galatasaray'da verilecek gibi duruyor. Yani bu da beklenir zaten, bu kadrodan ne bekleyeceksin abi? Bol bol gol atmasını beklersin. O tarzda oluşturulmuş bir takım. Defansta tabii yeni transferler falan var ama hemen başlar mı oynatır mı onları bilmiyorum. Zaten Abdülkerim Bardakçı da bu maçta cezalı olacak. Hani o nasıl başlar ilk 11'de onu bakacağız. Göreceğiz bir. Misyon orta sahada işte sakatlığı falan devam ediyor ama Galatasaray'da Fenerbahçe gibi her bölgesinde alternatifli bir takım olmaya artık başladı. Tabii kendi yerlerinden Emre Kılınç olsun, işte Emre Akbaba olsun, bunlar gitti takımdan. Yunus'un performansı son maçta güzeldi. Bakacağız onlara da Galatasaray daha kaliteli bir takım haline haftalar ilerledikçe gelebiliyor. Kasımpaşa teknik direktör değişikliğinden sonra iki maçta kazandı. Yani biraz daha akıllı oyun ama Antalya'nın ben Nuri Şahin'le işte biraz onun hatalarıyla gelen bir galibiyet olarak görüyorum. Bu takımı bu kadar ileride oynatırsan, bilinçli oynatırsan her takımdan yersin. Kasımpaşa akıllı bir oyunla galip gelmeyi başarmıştı. Buraya gelirsek, şimdi dediğim gibi defansına Galatasaray'ın bakacağız. Kadrosunu bir göreceğiz. Onu öncelikle görmek lazım taraf açısından. Fakat hücum gücünü bildiğimiz, en azından nasıl maça başlayacağını bildiğimiz Galatasaray'dan ne beklersin? En az 2 gol bu maçta alırım. Net bir şekilde alırım. Bunu beklerim. Hani bir takımı izleyerek, bir takımın kadrosunu bilerek, bir takıma bir şeyler oynayacaksan mesela onlardan biri bu saatten sonra totalinde gol bahisi beklediğin takımlardan biri Galatasaray'dır diye düşünüyorum. Deplasman 1.5 gol üst. Burada güzel. 1.57 oran açılmış. Hani sezon başından beri aslında o pozisyonları bulan Galatasaray vardı ama ben özellikle vurgulamıştım yine Seferovic'in net bir golcü olmadığını, belki önceden çok iyi bir Benfica'ya şampiyonluk getirdiği dönemleri, başarılar yakaladığı dönemde hatırladınız Seferovic'in ama bir dönemdi yani şu andaki Seferovic kalitesinin Galatasaray'ın net forveti olabileceği yönünde düşünmüyordum. Hatta Gomis'in bile arkasında kalabileceğini birkaç kez vurgulamıştım. Beklentiler yönünde de ilerledi. Bu saatten sonra artık çok fazla ilk 11'de başlayamayacağını ancak bir rotasyon oyuncusu olabileceğini düşünüyorum. Zaten Icardi de önemli katkılar verecektir Galatasaray'a. Şimdi bu maçtan dediğimiz gibi deplasman 1.5 gol üstü beklentisine girerim. Oran güzel.
Gayet akılcı duruyor. Vurguladık değil mi bunu? 1.57 oran var şu anda. Maç sonu 2.5 üst paralelinde alınabilir mi? Kasımpaşa'da atar. Olabilir bu maçın genel senaryolarından biridir ama ilk tercihim Galatasaray'ın bulabileceği 2 gol yönünde olacak. Riske değer güzel bir oran vermiş. Yani dediğim gibi şey açısından Galatasaray'ın defansına bir bakacağız. Son dakika gelişmelerine bakacağız. Taraf açısından tabii Galatasaray en muhtemelen maçı alabilir. 1.64'te bunu oran vermiş ama deplasman 1.5 üstle gitmek daha akılcı duruyor. Şimdi geçelim Kayserispor Antalyaspor maçına. Bunu da aldım bültenime. Neden aldım ya da neden değerlendirdim? Zor maç aslında bakıldığında. Nuri Şahin müdahale etmezse, bunu ben Antalya Trabzon 5-2 yendiğinde de vurgulamıştım. Manchester City gibi oynatırsın. Bazen 5 atarsın, bazen 5 yersin. Çünkü senin kaliten sürekli o seviyede oynamaya müsait bir takım değil. Bizim Anadolu kulüplerinin bazen oynayabileceği futbol çok görmeden maç içerisinde aktif dinlenerek oynanabilecek futboldur. Zaten mücadele gücü yüksek bir ligdeyiz. Fizik gücüne dayalı zaman zaman oyunlar oynanabiliyor. Çok teknik kapasiteli bir ligimiz, aşırı teknik oyuncularımız yok. Yani mücadele fizik gücüne dayalı bir lig var. Sen takımı bu şekilde sürekli ofans, toplu ofans, toplu defans yaptırmaya falan kalkacak olursan bazı maçlar 5 atarsın. Denk getirsin atarsın. Trabzon'da olur hiç fark etmez attığı gibi ama sonra seni böyle Kasımpaşa gibi, Antep gibi takımlar yakalarsa da affetmez. Böyle gidersen de bu takım böyle oynatırsan kondisyondan da fazlasıyla düşersin. Futbolcular da seni paketler gönderir. Bakacağız. Şimdi burada biraz önlem alınmıştır. Daha sakin başlayabilecek bir Antalya'da bekliyorum. Bunu söyleyeyim. Yani daha maça konsantre, daha sakin, böyle paldır küldür diğer maçlar gibi başlamayarak başlayacak bir Antalya bekliyorum. Ama Kayseri'nin mevcut oynadığı futbol kalitesine bakarsak iç sahada işte Gavranovic gibi, Onur Bulut gibi, Ramazan Civelek gibi bana göre yerli kaliteli oyuncuları var, yabancı kaliteli oyuncuları var, Cardozo'su gibi. Bu oyuncularla iç sahada her zaman bu sezon bünyesinde özellikle tüm maçlarda tehdit edebilecek bir takımdır Kayserispor. Totalinde ne alabiliriz, neler değerlendirebiliriz? İdealini yorumluyorum. Var beklentim var. Kayseri'nin muhtemel gol bulması ya da Antalyaspor'un gol atması bu oyunuyla gayet ideal duruyor. 1.50 oran açılmış karşı gol varına. Ekstra olarak riske neye atabilirim? Kayseri'nin evinde galibiyet, bu biraz Antalya'nın, yani mutlaka Nuri Şahin bir şeylere dokunacak bu maçta. Önceki maçlar gibi oynatmayacak. O maçlar gibi oynatırsa Kayseri galip gelir kendi sahasında. Yani böyle 2-1 3-1 olabilir ama çok aşırı da tarafa yönelmek istemiyorum bu maçta. Biraz taraf bahisleri sanki riskli duruyor gibi. Antalya'nın kazanması ya da Kayseri'nin kazanması zaten maç öncesinde herkesin yorum yapabileceği gibi çok sürpriz sonuçlar değil. VAR'ı yorumlayacağım. Canlı izlenerek de gol bahisleri yönünde değerlendirmeler olabilir. Totalinde bu tarzda Bir maç bekliyorum diyelim ve şöyle yorumladık maçları. Şimdi arkadaşlar buradan bu arada canlı yayın formatındaydık. Teşekkür ederim İbrahim Öz, Selim Duvarcı, Mehmet Kara, sağ olun. Destekçilerimiz onlar da. Yani Molde maçı güzel değerlendirilebilir. Mesela ilk yarısını 2 alırım. Galatasaray maçıyla kombinlerim 2.5 oran elde ederim. Yapılabilir. Yorumladığım şekilde Kristiansund Vålerenga maçını alırsın. Koyarsın işte Rennes maçıyla kombin yaparsın. Güzel duruyor. İdeale çekersin Lecce maçını. Çifte şansını alırsın böyle üçlü kombinlerle. Ya da risklerini alırsın. Lecce'yi tek değerlendirirsin. 2'den fazla oranıyla. Ya da Kayseri Antalya maçını. Güzel. Bunlar yorumladığım şekilde. Yani zaten en ideallerini belirttim size. Yoksa bu bundan daha ideal. Ötekisi bundan ideal değil. Buna güven %45, ötekisine %68,5 yani derece gibi, sıcaklık derecesi gibi böyle bir güven zaten. Ben güvenmedim maçı niye yorumlayayım sana? Ben bu maçların hepsine %100 güveniyorum. Bak %99 değil. %100 güveniyorum ama gelip gelmemesi konusunda sana %100 garanti vermiyorum. Yani belli olmaz maçta bir ton senaryo çıkıyor. Yani boş kaleye adam kaçırırsa benim suçum ne? Üst yorumladığım maçta. Penaltı kaçarsa benim suçum ne? Ha bunlar aleyhimize olabileceği gibi lehimize olabilecek de senaryolardır. Yani bazen aleyhimize olur, bazen de lehimize olur. Leverkusen'in Kulüp Brugge karşısında işte iptal edilen golünü gördünüz Şampiyonlar Ligi'nde. Adamın kılı tüyü önde falan yani işte. Böyle şeyler olursa yapacak bir şey yok ki. Bunu baştan yani bir kez daha vurgulayalım. O yüzden şimdi şöyle bültendeki diğer maçları demiştim arkadaşlar. Onlara da bakacağız. Bir sürü maç var biliyorsunuz zaten ama mesela göze batan bazı maçlar da var. Şimdi onları da şöyle seçeyim ben buradan size kısa kısa niye almadığımı ya da yani niye almadım derken herkes genel itibariyle bunları böyle değerlendirecek. Mesela pazar gününden Real Madrid maçı var değil mi? Real Madrid'in kazanmasını beklersin. Zaten maç sonu 1 olur. Atalanta yüklenme olacaktır. Kendi sahasında kazanmasını beklersin. PSV aynı şekilde gol bahisleri beklenir. Kazanmasını beklersin ama bu 4-5 maç yorumlarsın. Bir tanesi patlar bunların. Sonra başka çok göze batan maçlar. Şöyle bakıyorum bakıyorum vardı bunlar. İşte Alkmaar Twente'den gol bahisleri yönünde değerlendirme olur. Freiburg Mönchengladbach genel itibariyle golleri yüklenilecek. Ben bunları patlar demiyorum. Bak zaten alacağınız için ne kadar ne denirse denirse bunlar da sizin aklınıza gol bahisleri olarak geliyor. Freiburg Mönchengladbach yüklenilecektir. İşte Lazio Verona'da bir tercihleri muhtemeldir. Sonra bakalım Feyenoord Rotterdam'da aynı şekilde Feyenoord'un galibiyet handikapları. Monaco Lyon herhalde bunu zaten herkes bir karşı gol var denemesi yapacak. Öyle değerlendirmeler olacak. İşte ne bileyim başka ne var? Juventus Salernitana. Ha mesela bu güzel. 1.25 oran açmış Juventus'a. Salernitana evet geçen seneye göre falan küme düşmeden son anda kurtuldular ama bu sene gayet iyi gidiyorlar. İyi de transferler, kadro kalitesini de kurmuşlar falan. Dia'nın falan performansını biliyorsunuz takip edenler varsa Salernitana'da. Ama buna rağmen bir Juventus galibiyeti beklenebilir. Güzel 1.25 oran açılmış.
Yani işte bunu değerlendirirsin. Bunlar da genel itibariyle kamuoyu tarafından değerlendirilebilecek ekstra maçlar. Ben bunu alıp bültenlere koymadım bunları. Bu şekilde yorumladım. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için, beğendiğiniz için. Biz pazar günü tabi kasa katlama, tek maç misli gibi farklı farklı çalışmaları yine katıl grupları üzerinden değerlendireceğiz. Olursa ekstra kombinler yaparız. Daha aktif artık ligler şöyle hızlandıkça birçok lig 5. haftaları geçmiş durumda. Artık daha güzel, daha net sonuçlar alabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Görüp bakacağız. Değerlendirmelerimiz olacak zaten fazlasıyla. Dediğim gibi 1000 TL'ye neler yapabiliriz, nasıl gün boyu değerlendiririz, onun da çalışmasını yapacağım. Umarım şanslı, güzel, kazançlı bir hafta sonu, bir pazar günü olur düşüncesindeyim. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.